Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hayalet Kalp'in 12. bölümü Salı 15.00 bölümünü okuyacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım ve neler olduğunu öğrenelim. Ondan önce bir şeyler söyleyeceğim arkadaşlar. Artık Instagram hesabımız var. Oradan da bizi takip ederseniz sevinirim ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim bunları yapanlara. Hadi başlayalım ve neler olduğunu öğrenelim. İşte salı sabah gelip çatmıştı. Babamın kredi kartını kullanarak biletimi alacağım gün. Bilet satın almak yeterince basitti. Tarihleri ve yerlere girdim. Alacağım biletle önce Chicago'ya, oradan Hong Kong'a, oradan da Brisbane'e gidecektim. O yerlerden herhangi birinde bedenen bulunacağımı düşünmek olanaksız görülüyordu. Massachusetts South Grove'daki küçücük yatak odamdan bakınca o yerlerin hiçbir gerçek gibi bile gelmiyordu. Biletim beni uçağa binişimden 1,5 gün sonra Avustralya'ya Cairns'e götürecekti. Yalnızca 36 saat içinde kıştan yaza geçecektim. Kredi kartı numarası, babamın tam adını, son kullanma tarihini ve başka ne gerekiyorsa her şeyi girdim. Bileti ayırttığım yolculuk sayfasında altında kırmızı büyük bir buton vardı. Bileti satın al. Tıkladım. Tereyağından kıl çeker gibi. İşte artık gerçek olmuştu. Bir süre oturduğum yerden soluklandım. Ayağa kalkınca yeşil tepelen havaalanı servisini aradım. Uluslararası bir uçuş için havaalanına gitmem gerektiğini söyledim. Sanki sürekli böyle yolculuk planları yapıyormuşum gibi kendimden emin konuştum. Hattın öbür ucundaki sesten hiçbir şaşkınlık belirtisi yoktu. Ses bana yaşımı sormadı. Yalnızca uçuş saatimi sordu. Sonra da servisin beni kaçta alması gerektiğini söyledi. İki seçeneğim vardı. Servis beni ya Aurora'nın koçluk yaptığı üniversitenin öğrenci merkezinden ya da kent merkezinden bir otelden alacaktı. Üniversite riskliydi ama yakındı. Yürüyerek gidebilirdim. Onlara kampüs servisine bineceğimi söyledim. Nakit 50 dolar ödeyeceğimi söylediler. İş tamamdı. Ertesi gün okuldaki son günümde tuhaf bir kıvanç duyuyordum. Her şey bitti. Gidiyorum ve önemli bir şeyi kanıtlayana kadar dönmeyeceğim. Koridorda yürümüyordum da uçuyordum adeta. Sanki hem oradaydım hem de değildim. Sanki şimdiden bir hayalet olmuştum. Bir hayalet kalp. Günün sonunda Justin dolabımın yanına geldi. "Selam Belle," dedi. "Cuma günü dansa geliyor musun?" O anda Justin'e her şeyi fena halde anlatmak istedim belki. Gidişimin ardından birinin benden bir mesaj iletmesini isteseydim anlatırdım ama çenesi kapalı tutacağını tam emin değildim. O yüzden başımı iki yana salladım. "Ne yazık ki," dedi.
Harika bir kostüm tasarlamıştım. "Ne olacaksın? Kahraman mı, kötü adam mı?" diye sordum sınıf arkadaşlarımın seçtiği temayı kastederek. "Kusura bakma" dedi gülümseyerek. "Bilmek istiyorsan dansa gelirsin." Zil çaldı. Ceketlerimizi giyip birlikte otobüslere yürüdük. Tam otobüsüme binecekken durdum ve ağzım kulaklarımda Justin'e baktım. "Ne diye gülümsüyorsun?" diye sordu. "Kötü adam" dedim. Bahse güvenip kötü adam kostümü seçmişsindir. Otobüse binip tek başıma oturdum. Justin dışarıdan el salladı. Ardından ellerini ceketinin cebine sokup kendi otobüsüne doğru yürümeye başladı. Motor çalıştı. Ben de Oregon Flight Memorial Ortaokulu'na giderek küçülmesini izledim. Tuğlaları ve çimentosu yavaş yavaş gözden kayboldu. Otobüsten inince hemen eve gitmemeyi karar verdim. Serin havada Aaron ile Rocco'nun evine doğru yürüdüm. Bana son kez Suzy Q dediklerini duydum. Enerjik sohbetleriyle kafamı dağıtmak istiyordum ama zili çaldığımda kimseye kapıyı açmadı. Orada arka bahçede durup kendi nefesimi izledim. Parmaklarım uyuşmuştu. Onlarla birlikte oturmayacaksam bile hiç değilse içeri girip oturmak istedim. Anahtarı arka bahçedeki bir çiçek saksısının altında sakladıklarını biliyordum. İçeri gitmeme aldırış etmezlerdi herhalde. Sadece birkaç dakikalığına eve girmeden biraz ısınsam yeterdi. İçeriye girince odaları gezindim. Mutfakta bulaşığa dizilmiş temiz tabak çanaklar hala ıslaktı. Aaron ile Rocco çok uzaklaşmış olamazlardı. Banyo tıraş losyonunu kokuyordu. Salonda yığınlı dergi vardı. Resimli spor dergisi New Yorker, Athletic, bir de Adbusters diye bir şey. Köşede bir çift Nike spor ayakkabı, ayakkabıların içinde de ters yüz edilmiş spor çorapları vardı. Onlardan ayrılmak hiç hoşuma gitmiyordu. Şöminenin üzerinde rafta Aaron'un yıllar öncesinden kalma çerçeveli bir fotoğrafını gördüm. Altında da biraz para vardı. Çerçeveyi bir post-it iliştirmişti. Resmi elimde aldım. Aaron bir futbol sahasındaydı. Benim her gün matematik sınıfında camdan dışarı bakınca gördüğüm sahaydı burası. Elinde bir futbol topu, gözünde kalın bir camlı gözlük, dişlerinde de bir tel vardı. Ağabeyimin tel taktığını unutmuştum. Kolları o kadar cılızdı ki benimkilerinden bile ince görünüyordu. Fotoğraf çekildiğinde benim yaşımdaydı herhalde. Ağabeyim o halinde bugünkü kendinden emin koçtan eser görmedim. Rocco'nun yazdığı not şuydu: "Ben seni tanımadan sevdim. Bu halinle bile. XO XO." Resmi rafa geri koyup parayı aldım. 2 20'lik, bir beşlik, 3 de birlik.
48 dolar. Annemden zaten çok para almıştım. Babam kredi kartıyla bir uçak bileti ayırtmıştım. Bir de bu çocukların parasını çalmama gerek yoktu değil mi? Ama işte ne kadar paraya gerek duyacağımı bilmiyordum aslında. Ya param çıkışmaz da tamı tamına 48 dolar eksik kalırsa? Nashville havaalanına durup parasını sayan Bridget Brown'u düşündüm. Parayı kotumun cebine sıkıştırıp kapıya yöneldim. Sonra da durdum. Koşarak şömineye döndüm. Aurora'nın çerçeveli fotoğrafını kaptım ve yine koşarak evden çıktım. Ancak dışarı adımımı atınca anahtarı içeride şöminenin üzerinde unuttuğumu fark ettim. Dönüp anahtarı almak istedim ama kapı kapanmıştı. Dışarıda kalmıştım. Başka ne yapacağımı bilemediğimden elimde Aurora'nın fotoğrafı buz tutmuş kaldırımda birkaç kez düşme tehlikesi atlatarak kendimi tam anlamıyla koşa koşa eve gittim. <clears throat> Perşembe saat 7:18'de evdeki son sabahımdı. Benim tek başıma okul otobüsüne yetişeceğimi sanan annem sabah erkenden çıkacaktı. Oysa ben okula gideceğimi havaalanı servisine binmek için kampüsün yolunu tutacaktım. Ben annemin hayır kurumunda alınmış hazinelerinden kırık dökük eski ekmek kızartma makinemize ekmek dilimleri koyarken annem üzerinde iş kıyafetleriyle mutfağa girdi. Tepeme bir öpücük kondurunca kendimi geri çektim. Bu sabah bir ev göstermem gerektiğini unutmadın değil mi Zu? Elbette unutmadım. Tüm planlarımı buna göre yaptım. Bugün için her şey tamam değil mi? Başımla onayladım. Her şeyim tamamdı. Gerçi günü annemin sandığı gibi geçireceğimi söylenemezdi. Annem çantasını alıp bir takım kağıtları elden geçirdi. Of dedi. Kışın ev göstermekten öyle nefret ediyorum ki her şey kasvetli görünüyor. İçimden annemle konuşuyordum. Ben gidiyorum anne. Ben uzaklara gidiyorum. Annem kağıtları yeniden çantasına takarken ben de çatal bıçak çekmecesini açıp bir tereyağı bıçağı çıkardım. Bilemiyorum dedi düşünceli bir sesle. Belki yaz o kadar uzakta değildir. Çekmeceyi planladığımdan daha sert kapattım. Hey dikkat et dedi annem ters ters. Özür dilerim anne. Beni anlayamayacaksın. Ekmeklerim makineden çıktığında kenarları kararmıştı. Şu aptal hazine bozuntusundan yanık çıkan ekmekler ne hikmetse ekmeklerin kararmış kenarları gözüme yeryüzünün en hüzünlü şeyiymiş gibi göründü. Sonra da hüzünlendiğim için kendimi kızdım. Hüzün tehlikeliydi. Hüzün bir şeyi mahvedebilirdi. Beni durdurabilecek bir şey varsa o da hüzünlenmekti. Ekmeği sertçe lavaboya attım. Metal eviyeyi kırıntılar saçıldı. Su dedi annem şaşırmışa benziyordu. Yırtarak açtığım ekmek poşetinden iki dilim daha çekip çıkardım. Gitsene, gitsene, gitsene. Neden gitmeden hazırlanmaya başlayamam?
Annem başımı iki yana salladı. Vay canına diye mırıldandı. Birileri ters tarafından kalkmış. Ekmeği kızartma makinesine yerleştirip ayar düğmesini en düşük seviyeye getirdim. Arkamda annem ellerini omuzlarıma koydu. Eğilerek elinden kurtuldum. Anne gitsene sen. Veda etmek gereken bir sen kaldın ve bu kısmın bir an önce bitmesini istiyorum. Lütfen git artık. Buzdolabının kapısını çekip açtım. Kapaktaki şişelere kavanozlar şıngırdadı. Tamam Zu, dedi annem. Bugün neyin var senin? Neyim olduğunu söyleyeyim. Çok büyük bir şey yapmak üzereyim ama senin benim yanımda geçirdiğim her dakika o şeyi yapmayı istediğimi azaltıyor. Ne arıyorsun diye sordu annem. Tereyağını mı? İşte bu yüzden ortadan kaybolmam gerek. Buzdolabının kapısını çarparak kapattım. Camlar iyice şıngırdadı. Annem burnundan ağır ağır derin bir nefes aldı. Aldığı nefesi yine ağır ağır burnundan verdi. Nefes alışı tarafında annemin kendi deyimiyle soğukkanlılığını yitirmeye çalıştığını anladım. Buzdolabına yaklaşıp kapağını açtı. Ardından da tek söz etmeden ambalajı yarısına kadar açılmış bir paket tereyağının önündeki tezgaha koydu. Anneme bakmaya cesaret edemedim. Onun yerine tereyağını koklar gibi burnuma yaklaştırdım. Ardından kötü kokuyormuş gibi tereyağını tezgaha geri fırlattım. Tanrı aşkına Zu, kabalık ediyorsun. Lütfen, lütfen git. Ekmeğim makineden çıktı. Bu kez önceki kadar yanık değildi. Kızarmış ekmeği kaptığım gibi bir tabağa koydum. Üzerinde de sertçe tereyağı sürmeye koyuldum. O kadar sert sürüyordum ki ekmek parçalandı. Zu, dedi annem. Sabahını güzelleştirmek için yapabileceğim bir şey varsa şimdi söylememin tam zamanıdır. İşte o zaman söyledim. Git, yeter diye mırıldandım. Zu, bir hışım döndüm, ağzımdan öfke fışkırıyordu. Gitsen anne, buradan gitmeni istiyorum, istiyorum. Bu kısım geçsin bitsin istiyordum. Şimdiye dek acil çıkış kapısından çıkmış, kapının ardındaki dünyaya kavuşmuş olmalıydım. Tüm vedalaşmalar bitsin istiyordum. Annem saate bir bakış attı. Geç kalmak istemiyorum ama tatlım. Senin derdin ne diye sözünü kestim. Neden çıkıp gitmiyorsun? İçimdekiler ile dışımdakiler arasında, kalbimdekiler ile dış dünyadaki gösterdiklerim arasında böyle bir uçurum vardı. O uçurum öyle büyüktü ki beni burada mutfağın ortasında 3 milyar parçaya ayırmak üzereydi. Annem derin bir nefes aldı. Ne yapsam bile bilemiyorum diye uysalca. Gitmelisin dedim. Yapman gereken bu. Annem çantasını aldı. Okuldan sonra görüşürüz tamam mı dedi. O zaman konuşuruz. Ben burada olmayacağım anne. Özür dilerim ama burada olmayacağım. Yapmam gereken bir şey var. Umarım günün şimdikinden güzel geçer Zu. Annem durakladı. Ardından ekledi. Seni seviyorum. Çıkarken usulca kapıyı kapattı. Annemin ayak sesleri Dinlerken aynı anda iki istek birden duydum. Bir yandan planladığım gibi kaçmak istiyordum. Bir yandan da beni getirmekten alıkoysan diye annemin peşinden koşmak. Bu arada evimde bana gereksinim duyduğunu şöyle hissediyordum. Yapacağım şeyi yapmadansa burada kalmam gerektiğini söylesin. Beni yatağıma yatırsın. Her şey normale dönene kadar da uyandırmasın istiyorum. Oysa artık normalin neye benzediğini bile bilmiyordum. Annemin arabası uzaklaştı. Ancak annemin gidişinden sonra bir kişiye daha veda etmem gerektiğini anladım. Telefonu elime aldım. Numara hala ezberimdeydi. Yıllarca yaptığımız acil telefon görüşmelerinde anımsıyordum. Örneğin ikimizin de dev şeftaliyi kokmayı bitirdiği günkü gibi ben New York City'deki şeftali evi konuşmak için sabahı beklememiştim. Ya da aslında ödev dağıtımını bilmediğimiz halde kontrol etmek bahanesiyle yüzlerce kez birbirlerimizi aradığımız zamanlardaki gibi. Ya Dylan Parker'ın konçlu spor ayakkabıları, Patriots forması ve Mohikanlar gibi havaya dikilmiş saçlarla okula geldiği Franny'nin de "Şu yeni çocuk ne tuhaf, değil mi?" demek için telefona sarıldığı günkü gibi. Oysa ben Dylan'ı özellikle tuhaf bulmamıştım. Üzerine düşünmemiştim bile ama yine de evet demiştim. Franny'yi neden tuhaf bulduğunu, bir çocuk hakkında konuşmak istediğini ise uzunca bir süre anlamamıştım. Telefon üç kez çaldı. Tam kapatacaktım ki birinin ahizeyi kaldırdığını duydum. Alo, Franny'nin annesi. Derin bir nefes aldım. Son birkaç ayımı konuşmayarak geçirdiğim Franny'nin ölümden beri telefonla konuşmadığımı bilmezdi. Herhangi bir şey söylemenin bana ne kadar zor geldiğini bilmezdi. Fluffernutter nasıl? Uzun bir sessizlikten sonra Franny'nin annesi konuştu. Gayet iyi Suzy, dedi. İstersen bir ara gelip onunla oynayabilirsin. Bir an düşündüm. O yalnızca ben yalnız. O yalnız, ben yalnız. Yol kenarlarındaki tahta direklere gerilmiş bir takım tellere bağlantı kuracağımıza oraya gidip Franny'nin annesiyle karşılıklı oturduğumuz gözümün önüne getirdim. Böyle bir şeyi ister miydim bilemiyorum ama olur dedim. Bir süre hiç konuşmadım. Telefon etmek için erken bir saat gibi geliyordu dedi. Geliyor gibi düşünme.
Düşünemedim, dedim. Hayır, sorun değil, kalkmıştım zaten. Franny'nin annesi mutfakta otururken kafamda canlandırdım. Tavana kadar uzanan duvar kağıtlarındaki sarmaşık desenli dolapların çiçekli porselen kulpları. Franny ile Brownie yaptığımda her şeyi temiz tutmak için ne kadar çaba gösterirsek gösterelim hep o dolap kulplarını kek hamuru bulaştırırdık. Yarın akşam okul dansı var. Evet, teması kahramanlar ile kötü adamlar. Ne söylemenin uygun kaçacağını, neyin uygun kaçmayacağını kestirmek zordu. Yani belki de dansta hiç söz açmamalıydım. Sonuçta Franny artık hiçbir dansa gidemeyecekti. Ne tuhaftı. Ben büyüyordum. Öteki çocuklar da büyüyorlardı. Birkaç ay içinde resmen ilk gençlik çağıma girecektim. Bir yıl içinde de neredeyse 14 olacaktım. Öyle büyük bir yaşmış gibi geliyordu ki o yaşa ulaşmam olanaksızdı sanki. Oysa Franny hep 12 yaşında kalacaktı. Sen hangisisin diye sordu Franny'nin annesi. Ne? Kahraman mı olacaksın, kötü adam mı? Hı, dedim. Ben gitmeyeceğim. Kent dışına çıkacağım. Derin bir nefes aldım çünkü zaman gelmişti. Ne yapacağımı, neden yapacağımı anlatmaya şansım geçmişti elime. Başkaları bazı şeyleri durup dururken olup mantığıyla vazgeçse bile benim vazgeçmediğimi söyleyebilirdim. Konuya girmem şansı bulmadan Franny'nin annesi konuştu. Biliyorsun ya, sana hep büyük hayranlık duyuyorlardı Suzy. O zaman ne diyeceğimi bilemedim. Başkalarının ne düşündüğünü umursamadığımı söylerdi. Bu yönünün ne kadar hoşlandığını anlardım. Sanırım kendisinin de biraz öyle olmak istiyordu. Franny'nin annesinin sözleri beni öylesine şaşırtmıştı ki yalan söyleyip söylemediğini merak ettim. Franny'nin bana benzemek isteyebileceği hiç aklıma gelmemişti. Üstelik Franny'nin annesi az önce söylediği şey doğru da değildi. Birinin ne düşündüğü umursamıştım. Franny'nin ne düşündüğünü umursamıştım. Bir süre ikimiz de kendi evimizden birbirimizle konuşmadan öylece oturduk. Tuhaftır ki sözsüz iletişim bazen sözlü iletişimden daha iyi olabiliyor. Sessizlik sesten fazlasını söyleyebiliyor. Aynı şekilde bir kimsenin yokluğu varlığından bile çok yer kaplayabiliyor. Bir süre daha sonra dudağımı ısırarak kapatmam gerek dedim. Aradığın için teşekkürler Suzy. Benim için Flüfüntrü öpün. Öperim. Kendine iyi bak, tamam mı? Beni görmediğini bile bile başımı salladım. Ardından yine bir süre öylece oturduk. Derken bir şey duydum. Belki bir güle güleydi ama Franny'nin annesinin boğazında kopan minicik hüzünlü bir ses de olabilirdi. Telefonu kapattım. Odama gidip dolaptan bavulumu çıkardım. Aaron'un çerçeveli fotoğraflarını dış göze koydum. Ardından çantayı alıp kapıdan çıktım.
Arkadaşlar, bu bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kusura bakmayın, bazen takılabiliyor. Bundan sonra biraz daha erken okumaya çalışacağım. 6.30-7 civarında. Çünkü 7'den sonra biraz böyle takılıyorum gibi, uyku moduna yavaş yavaş geçtiğim için biraz takılıyorum. Kusura bakmayın ama bundan sonra düzenli okumaya tekrardan başlayacağım. Biraz sarkmış gibi oldu birkaç gün boyunca. Neyse, kanalımıza abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Instagram hesabı da aşağılarda. Onu da oradan işte keşfet bölümünden yazarsanız beni bulursunuz zaten. Takip ederseniz sevinirim. Artık orada neden mesela video atmadıysam neden atmadığımı falan paylaşacağım. Veya hangi kitapları aldım oradan paylaşacağım. Takip ederseniz sevinirim. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz, cansınız. Görüşmek üzere. Bay bay dostlar.